Günaydın arkadaşlar. Tryman'le birliktesiniz. Bugün çok uzun bir gün olacak. Yani yoğun bir gün olacak. Birazdan merkeze ineceğim. İlk kez bir takipçimden bana bir kargo geldi. Onu alacağım. Sonra arkadaşlarla buluşacağım. Spora gideceğim falan. Bayağı bir yoğun bir program bekliyor. O yüzden videoyu almak istedim. İyi seyirler. <laughs> Yeni uyandım, bir de erken uyandım. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Merhaba Ezgi. Hiçbir şey olmamış gibi sanki.
Merhaba. <laughs> Ya.
<laughs> Bu yolları neler atlattık harbiden.
Neler atlattığımızı çektin mi?
Çekemedim onları ama yolların ağzına sıçmış Kocaeli Belediyesi. <laughs> Şimdi kargoyu alacağız.
Görmeliydiniz.
Bir yarım saatim var. on dakika herhalde buluruz yerini. Çok uzağa da vermişler sağ olsunlar. Yürü yürü bitmiyor. Bu P T T'de çalışanlara ben hayret ediyorum ya. Hani hepsini değil ama bazılarını hayret ediyorum yani. Uyuz olmak için çaba sarf ediyorlar galiba. Bu koliyi de bu arada sağ ol ne. Böyle taşıyorum sağ ol. Bir, bir poşete koyaydınız bunu hani. <laughs> Bir şey yapaydınız. Allah Allah. Neyse şimdi aldık bunu. Yürüyeceğiz bayağı bir yol. Bugün saçma sapan yoğun bir güne giriyorum ya. Bu nasıl bir gün? Sabah erken uyandım zaten, hiç yapamadım bir şey. Abi şu arabaya hastayım ben ya. Bak şimdi bak.
Mükemmel.
Bence göremediniz ama <laughs> ona hastayım.
Güzeldi bence.
Ben çok güzel ya o araba var ya, ben çok seviyorum onu ya. Evet, hayatımın en yorucu günlerinden birini yaşıyorum şu an. Ne yaptım görüşmeyeli? Arkadaşlarımla Starbucks'a oturduk. Sonra spora gittim. Spordan çıktım. Kargomu aldıktan sonra kargo eve götürdüm. Kargo eve götürdükten sonra şimdi tekrar Seka Park'a indim. Arkadaşlarla buluşacağım. Ve ben sabah erken kalktım. Yani ben şu an beynimi hissetmiyorum. Oh, buldum sizi sonunda.
O hep bende oluyor zaten.
Merhaba.
Silahını orada bırakma kendini.
Nasılsınız?
İyiyiz. Çok iyiyiz. Sen mi geldin ya?
Kopuyor muyuz?
<laughs> Çevir.
Efendim.
Efendim? Ay çok
Falcı bacı.
Kerem burada diye geldim.
Aleyna bacım.
Niye geç geldin?
Arena bacı fal bakıyor. <laughs> Niye geç? Arena bacı fal bakıyor.
Haneye bakan V harfi var. V, V.
Ve
V.
Ne görüyorsun Kerem, bize bilgilerinden bahset.
tanımıyorum ki ben kimse.
Burada İçinde V vardır belki.
Uzun bir yol görüyorum.
Ben falımdan memnun kalmadım.
Bir de üç gün içinde birini bulacak.
Ee, V harfi var ve kötü.
Çok kötü bir yüz gördüm önce. Burada savaşıyor arkadaşımız.
Ama aydınlığa yola çıkıyor.
Kimi? Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sonunda geldik eve. Bakalım kutunun içinde ne varmış, çünkü çok zor şartlarda aldım kutuyu. Kutuya ulaşmam çok zor oldu. Öncelikle böyle bir kutu. Yaklaşık iki üç kilo civarında bir kutu sanırım. Yani böyle. Şöyle göstereyim. Ben şeyi merak ettim. Hani bir koli porçözü ne yaptın abi? <laughs> Yani teşekkür ediyorum. Şimdi bunu açalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Yok artık. Bunu okumadan açmaya başlama demiş. Kağıt bırakmış. Bakalım ne yazıyor kısaca. Kargo parasını sana kilitledim, kusura bak. Bak. Bak bu konuya değinmeyecektim ama sen kaşınmışsın burada dostum. Lan hediye yolluyorsun, kargo parasını bana ödetiyorsun. Ne lan bu? <laughs> Şaka yapıyorum dostum ya. Sonra hediyelerin bazıları sana, bazıları kardeşine, umarım beğenirsin demiş. Peçeteye sarılı şeylere dikkat et, tehlikelidir. Bok da çıkabilir. Al ne olur. Ya peçeteye sarmış bir de ya. Kanka Tryman'e selam olsun. Liseli Bey Hakan Akan yazmış sonuna da. Teşekkür ediyorum. Bunu bunu ömrüm boyu saklamayacağım. Bunu birazdan çöpe atacağım. Şaka şaka. Ee, şimdi çizdiği resmi göstereyim arkadaşlar. Çok güzel çizmiş lan. Yemin ediyorum çok güzel çizmiş yani. Şuna bak. Tryman Liseli Bey imzasını atmış. Bu resim hangisiyle aynı biliyor musunuz? Şimdi şuraya koydum büyük ihtimalle. Şuraya. O resimle o resmi çizmeye çalışmış. Çok güzel olmuş. Özellikle ben şuradaki kas detayını çok sevdim. <laughs> Bakın orada kas detayı var. Bence çok güzel olmuş. Evet, içinden bakın ne çıkıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle babasının bin dokuz yüz altmış yılında kullandığı gözlük. James Bond gözlüğü. Güzel gözlük ha. Güzel gözlük de dostum bak, benim kafa küçük ya. Bak bunu takınca boks sineği gibi olmadım buna. Bak şimdi. <laughs> Ya abi ya mükemmel. Camları da mübarek. İ-, iki yüz çizik var. Daha sonra bir penguen var. Lan çok güzel lan. Bunu kardeşime vereceğim sanırım. Bu kardeşim için. O zaman bunu da göstereyim aynı zamanda. Bu da ayıcık. Bu penguen ayıcık. Bunlar ikisi de kardeşime büyük ihtimalle. Ayıcık paketinden bile çıkmamış lan.
Oha, ilk günkü gibi taze. Lan çok tatlı ya. Ben bunları şu kaloriferin üstüne koyarım şimdi arkadaşlar. Bunları ben... Bunları kardeşime vermeyeceğim. Bunlar burada kalsın. <laughs> Güzel. Bak bunlar güzel oldu. Bunlar için sağ ol. O güzel oldu. Bu ne lan? Bu ne lan? Arkadaş bana evindeki klimanın kumandasını yollamış. Bu ne oğlum? <laughs> Oha, kabından çıkıyor. Büyük ihtimalle çalışmıyordur. Bunu bana yolladığına göre. Çalışsa bana yollamazdın zaten bak. Çalışmıyor. Açılmıyor. Hayır, bunun basma tuşu nerede? Açılma tuşu. Bu niye açılmıyor dostum? Ha? Ha? Bozuk, bozuk M P üçü bana yollamışsın. Yakışıyor mu? Ha? Açılmıyor işte, açılmıyor. Burada. Oğlum ya. Bu kesin Ordu'dan topladın değil mi bunu? Arkadaşlar bu koli Ordu'dan geldi bana. Ordu'dan bir takipçim yolladı. Abi çok güzel ya. Ben de bunları toplardım. Bunda kesin Ordu kok. <coughs> Ordu kokmuyormuş ama. Abi çok güzel ya. Bir de böyle boyanmışlar var arkadaşlar. Bazılarını da böyle boyamış ya. Lan emeğine sağlık lan. Yemin ediyorum çok güzel ha. Daha sonra şey var. Oğlum ne yaptın sen? Evde ne bulduysan içine koymuşsun lan. Bunlar dart götü değil mi? Anam. Yırtıldı. Var ya şu çıkartacağım şey şu an beni bitirdi. Şu an beni aldın. Beni aldın. Arkadaşlar. Adam bir poşet fındık koymuş. Hem de bin poşetine. Mükemmelsin. Lan ordu fındığı ya. Oğlum çok güzel lan. Yemin ediyorum fındığım yoktu he. Çok sağ ol ya. Bunu çok özlemiştim. Teşekkür ederim tekrardan. Bayağı yollamış ha. Bunu ben iki kilo olsa bu iki kiloyu beş, beş liradan satsam on lira. Oo, süper lan, süper süper. Daha sonra böyle bir, bir şey var. Poşet var. Bunu bayağı değişik sarmış. Ana içinden C D çıktı lan.
Yemin ediyorum çok düşünceli ya. Yemin ediyorum bu çocuk çok düşünceli. Bu yemin ediyorum Hakan var ya. Çizgi film geçidi. Lazi. En sevdiğim çizgi filmler ya. İsviçreli Robinson'lar. Abi mükemmel ya. Çizgi filmler Kül Kedisi serisi. Abi ben yemek yerken, kahvaltı yaparken falan bunları izlerim ya. Abi çok güzel ya. <laughs> Bu ne dostum? on iki yaşında gibi mi gözüküyorum orada?
Sizi unutmayacağım. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Hoşça kal. Sen nasılsın Sivil? Tamam, tamam. Gördüğünüz gibi nasıl olabilirdim ki?
Abi inanmıyorum ya. FIFA on bir ne ya? FIFA on bir ne ya? Of. FIFA on bir. Abi bir de orijinal de değil ya. Bildiğin internet kafeden C D'yi aktarmış ya. FIFA on bir. Bir de içinde FIFA on bir mi var onu da bilmiyoruz. İçine C D koymuş. Kesin boş C D'dir ha. Bir de şey var. <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne lan? bin dokuz yüz yetmişlerin ne kadar oyunu varsa toplamış arkadaşlar. Bak bunun içinde de kesin orijinal değildir. <laughs> Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun lan? Evde oynamadığın bütün oyunları bana yollamışsın. İnsan böyle ne bileyim FIFA iki bin on yedi yollar, G T A beş falan yollar yani. Al işte bu da D V D çıktı içinden. Bu da boş kesin he. Bu ne oğlum? Abi bu ne ya? Oldum olası peçetelerden korkmuşumdur zaten. Burada bir de dikkatli aç yazmış, gülmüş. Burada da bir gülüş atmış. Oğlum nasıl sardım bunu? Ölümüne sarmış ya. Lan kötü bir şey çıkarsa yemin ediyorum bir daha böyle bir şey yapmam ya. Oha lan bu ne? Adam Adam dart ucu yollamış bana. Bunları da buna takıyorsun. Vay. Oğlum çok şekil oldu lan. Oğlum bunlar çok güzel lan. Bir de arka ağır. Ay.
Da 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 da.
Oha ölüyorduk yani. Lan bu ne zamanın gazetesi lan? Lan iki bin on dörtün gazetesini kullan. Adam iki bin on dörtte koliyi hazırlamış, yollamaya yer arıyormuş sanki. iki bin on dörtte gazete mi olur lan? Ya ulan.
Bitti. Her şey bir yana gerçekten çok güzel hediyelerdi. Özellikle o C D, o C D, o çizgi film var ya, benim benim hayatımın hediyesi oldu ya. O hediye ya abi delisin ya. Abi delisin ya. Çizgi film mükemmel ya. Çok sağ ol Hakan. YouTube kanalım var sanırım. Onu da biliyorum. Onun da linkini koymayacağım bir yere. <laughs> Ama şimdi bilgisayardan bakacağım kanalına. Abone olacağım sana da. Hadi bakalım nasılmış kanalın. Hadi. Liseli Bey. Lan <laughs> aboneymişim. Dur ilk kez oluyormuş gibi yapalım da. Ee, bakalım. Lan ne güzel kapak fotoğrafı yapmışsın lan. Yemin ediyorum benimkinden daha güzel ha. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.